Devletten her aileye avukat. Aile avukatlığı sistemi şöyle işleyecek. Devlet aile hekimliğindeki gibi merkezi sistem kuracak. Herkese bir avukat tahsil edilecek. Vatandaş hukuki konularda anında avukatına ulaşabilecek.
Tabii. Şimdi e, hakikaten çok öyle. A- aile hekimliği, aile hekimi.
Evet. Nasıl önemli aile hekimliği? Tabii.
Evet, ben mesela dün ilaç yazdım.
Evet.
E, ilaçta sıkıntılar var. Ülkemizde de sıkıntılar var. E, ama benim ilaçlarım şükür o istediklerim dört kalem ben aldım.
Hı hı.
Bana hemen geldi. E, şeyden de geldi. İnternet şey üzerinde sanalda da geldi. Şu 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 ilaçlarınız e, temin edilmiştir, vardır, hazırdır, alabilirsiniz istediğiniz eczaneden. Tabii biz de aşağıdan aldığımız için şurada oraya geliyor, oradan alıyoruz zaten. Bir sıkıntı yok ama ilaçta bir sıkıntı var.
Hı hı.
Bu sadece bizde değil, Avrupa'nın tümünde var, batıda var. E, çünkü bu gribal enfeksiyon çok farklı çeşitleriyle bilhassa çocukları, e, efendim e, bünyesi zayıf olan insanlarımızı ve hepimizi mesela vurdu. Hepimiz bir şekilde nezle, grip ya da şu, şu, bu falan olduk.
Hı hı.
Bunları yaşadık.
Hı hı.
E, bir, bir sıkıntı var. O sıkıntıyı yaşadık. E, ama ben dün tam aldım. Bu sıkıntılar oluyor. Onu da söyleyeyim size.
Evet.
İlaç sıkıntısında dile getirelim. E, bugün Sayın Sağlık Bakanı sıcağı sıcağına bir açıklamada bulundu. Dedi ki iki ya da bilemediğiniz üçüncü haftada e, o eksik olan e, kalemler de tamamlanacak.
Hı hı. İnşallah.
Halkımızın istifadesine sunacağız, sağlığına sunacağız dediler. O sevindirici bir müjde. Yani iki üç hafta içerisinde değil değil, çekmiyor.
Yani biz Avrupa'daki gibi sıkıntılı durumda değiliz şu anda.
Değiliz. Yani antibiyotikler falan e, alınıyor ama sıkıntılı olduğumuz alanlar var.
Hı hı. Evet.
iki üç hafta içerisinde mevcut sıkıntı da giderilecek. Bunu Sayın Sağlık Bakanı bugün e, yani yarım saat önce e, aşağı yukarı bir kırk dakika, pardon yarım saat değil de bir kırk dakika önce e, açıkladılar efendim. Onu da söyleyelim.